Set otuz bir, insular ilk kelime arkadaşlar. His insular views prevented him from considering any opinions that did not align with his own. Şimdi bu adamın görüşleri engel oluyor bir kere. Neye, neye engel oluyor? Başka görüşleri dikkate almasına. Buradan bir negatifi bulalım arkadaşlar. Hangi fikirlerle ilgili problem yaşıyor? Kendi görüşüyle align etmeyen, uyuşmak demek align with. Dolayısıyla bu adamın görüşlerinin insular olması o adamın dar görüşlü olduğunu gösterir. Dar görüşlü kelimesi için aklıma gelen ilk ifade narrow-minded. Insular, narrow-minded, parochial arkadaşlar. Bu da dar görüşlü demek. Isolated, izole etmiş kendisini, başka kimsenin görüşüne e, açık değil. Upend, ikinci kelime. The new technology has the potential to upend traditional business models in the industry. Şimdi yeni teknolojinin bir potens, potansiyeli var. Yani o yap, bir şeyi gerçekleştirme ihtimali var. Nedir bu? Geleneksel business modellerini upend etmek. Demek ki kritik ifade buradaki traditional ile buradaki new sözcükleri arasındaki ilişkiyi görmek. Biri geleneksel olan, biri yeni gelen sistem. Yeni gelen sistem eskiyi ne yapacak? Upend edecek arkadaşlar. Tersine çevirecek, bozacak, etkileyecek gibi bir anlam çıkartılabilir mi? Upend arkadaşlar, ben buraya pozitif de olabilir bu, negatif de olabilir. Negatif olarak görüyorum. Sanki şu anki mevcut modelleri yok edecek, etkileyecek anlamıyla biraz daha negatife yakın duruyor. Upend bu durumda ters çevirmek yani ters yüz etmek, flip, reverse. Bu anlamları var. Bunun dışında disrupt anlamı, bozmak bir şeyi. Overturn yine alt üst etmek arkadaşlar anlamı. Brazen üçüncü kelime. She made a brazen decision to confront her boss about the unfair treatment despite knowing the risks. Risklerin farkında olmasına rağmen patronuyla görüşmeye kararı aldı. Bu karar brazen bir karar. Bakın, risklerin farkında, olabileceklerin farkında brazen bir karar alıyor. Dolayısıyla cesur bir karar. Nasıl bir eş anlamlı bulunabilir? Brazen yerine direkt bold yazabiliriz. Bazen bold yazmak yerine direkt buraya shamelessly zarfını ekleyelim mi? Hiç utanmıyor. Shamelessly. Brazen attack vardır. Haber metinlerinde inanılmaz bir saldırı gerçekleştiyse o brazen bir attack olarak nitelendirilir. Haber metinlerinde kameralardan görüntüler gösterilirken brazen attack. Nasıl böyle bir saldırıyı gerçekleştirmişler anlamıyla. Bunun dışında audacious, cesur, impudent birazcık daha düşünebiliriz. Confront yüzleşmek bu arada buradaki hali.
Callow. As a callow writer, she had much to learn about the intricacies of storytelling. Öğrenmesi gereken çok şey var mı? Much to learn. Şurası benim ipucum. Evet. Ne konuda? Etkili hikaye anlatıcılığının detayları, zorlukları, intricacy'leriyle ilgili öğrenmesi gereken çok şey var. Çünkü o callow bir yazar. O zaman ben bunu negatif yapayım. Öğrenmesi çok öğrenmesi gereken çok şey olduğuna göre birazcık daha inexperienced, tecrübesiz, toy gibi düşünürsek acemi, belki naive olabilir. Immature olabilir arkadaşlar, biliyorsunuz. Unseasoned. Bakın bu unseasoned kelimesi seasoned, experienced kelimesiyle beraber aklımızda gelebilir. Experienced, seasoned, deneyimli. Inexperienced, deneyimsiz anlamıyla. Tumult. The city square was filled with tumult as protesters clashed with the police. Protestocular polisle clash ediyorlar. Bir kere protestocu ifadesi benim ipucum. Şehir merkezi tumult'la karşı karşıya. Negatifi buldum. Biz orada bir kargaşa var, gürültü var. Bir olay oluyor. Negatif bir şey olduğu anlaşılıyor. Tumult bu anlamıyla commotion. Tam anlamıyla kargaşa demektir arkadaşlar. Uproar da olabilir. Chaos zaten bildiğimiz bir sözcük. Turmoil mutlaka bilirim. Mesela bir yerde political turmoil yaşanıyorsa orada siyasi bir belirsizlik vardır. Turmoil vardır. Disorder, düzensizlik. Disorder'ın e, skin disorder gibi sağlık cümlelerinde de metinlerinde de karşına çıkabildiğini biliyoruz. Disorder burada düzenin olmaması. Order biliyorsunuz düzen demek.